Asfaltla, hastaneler. Eşim ameliyat oldu, ben bypass oldum. Beş lira ödemedim ya, beş lira. Bak hizmet, güler yüzlü.
Gerçekten Allah razı olsun.
Ben çok memnunum.
Eyvallah.
Hemşerilerimizden, doktorlarımızdan dört dörtlük döndüler benim etrafımda. Beş lira da para ödemedim.
Çok şükür.
Eskiden benim eşim ameliyat oldu. Gözünden lens koydular. Ay durumun var mı amca? seksen lira yatıracağım. Bunu bana soramayın, sormadılar bu sefer.
Çok
Size fotoğraf çekinmeye şansınız var mı abi acaba?
Seve seve ya, biz onun için geldik zaten.
Sağ olun.
Ha.
E, umutluyuz sizden inşallah. Dua ediyoruz.
Hadi bakalım. Hayırlı Ramazanlarınız olsun.
Yolunuz açık olsun. E, reisimize de selam söyleyin. Olmaz mı?
Aleykümselam.
Çok seviyoruz biz onu.
Aleykümselam. Baş üstüne.
Yol açık olsun. Allah ona sağlık, sıhhat versin. Hayırlı ömür versin. Güle güle gidin.
İnşallah.
Yolunuz açık olsun.
İnşallah. Allah. Hadi hayırlı günler olsun.
Adı bize geldi bunun.
Güzel. Aa, hakikaten biliyorsun ya. Güzel.